Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. <clears throat> yirmi iki Ağustos iki bin yirmi üç duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, ateşin çağrısına kulak verdik. Mangalımızı yaktık. Kömürü bol bastık. Hazırlıklar tam gaz devam ediyor. Diyeceksin ki abi mangalda ne yakacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacağız? Tabii ki bugün bir değişiklik yapıp mangal için şöyle içi full peynir dolu mantar ayarladım. Şöyle güzel bir domuz filetom var. Yeşil biberlerim var. Yani yoksa yok. E tabii ki Holstein biramız var. Bu akşamın keyfini bu şekilde yapmayı düşünüyoruz. on numara beş yıldız bir akşam olacak. Akşam saat yirmi kırk altı, biraz geç kaldık. Ama saat dokuz gibi eti ateşi üzerine atmış olacağız. dokuzu yedi geçe, sekiz geçe tıkınmaya başlayacağım. Umut ediyorum yanımda getirdiğim biraz stoğum yeterli. Sokakta yapıyorum mangalı biliyorsunuz. Ev sahibimiz izin vermiyor. Buraya masa taşıdık arkadaşlar. O da hazırlıklarını yaptı. Mangalın başında ateşin yanında direktman gömeceğiz mevzuları. Bu arada bira bittiği için yeni biramızı da açalım. Ee, komple değişik bir organizasyon oldu. Spontane karar verdik. Akşam saat altı, beş altı o civarda dedik ki mangal yakalım. E tamam yakalım. Ama el, evde hazırda etimiz yoktu. Hemen ateşledik markete. Indira Gandhi indirdik ateşte e, pişecek etlerimizi. O sığır eti aldı tabii ki. Ben e, domuz etini aldım. Sığır eti de aldım, antrikot da aldım da o bugün için değil, başka bir zaman için. Misafirim gelme ihtimali var. Onun için hazırladım. Bunlar marine edilmiş lokum gibi etler. Birazdan ateşin üzerine koyacağız. Belki yedikten sonra tekrar sizlerle muhabbet ederiz. Şimdilik ara verelim.
Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Neden? Hemen hemen bir buçuk saat civarında elektrikler kesikti. Şimdi geldi. Hani biz operasyonu yaparken tam ortasında sizle konuştuktan sonra elektrik gitti. Ve bu köyde elektrik normalde yarım saatte gelirken şaşırtıcı şekilde hemen hemen ee, bir buçuk saatte geldi ya. Tabii. Saat kaç bakalım şu anda? yirmi üç on bir. İnanılmaz derecede şaşırtıcı bir olay yaşandı. Elektrik bu kadar geç geldi. Yani normalde yirmi dakikada gelen elektrik, e düşünün sekiz buçuk dokuz civarında iki saat, bir buçuk iki saat sonra geldi. Herkes şaşırdı. Yani köydeki herkes şaşkın. Çünkü daha önce böyle bir şey yaşanmamış. Yani bir buçuk iki saat bir elektrik kesintisi yok. yirmi dakika sonra gelmeyince olay çıkar. Herkes şaşırır. Normal kesinti süresi yirmi dakika. Böyle bir olay yaşandı. E tabi biz operasyonu tamamladık. Keyifliydi. Alt kat komşumuz Hırvat ama Almanya'da yaşayan. E, köyden komşumuz Sırp geldi. Muhabbet ettik. Elektrikler kesilmeden hemen önce geldiler. Elektrikler kesildikten sonra gittiler tabii ki. Muhabbet ettik. Kakara kikiri yaptık. Bir şeyler içtik. Komşularla ilişkileri iyi tutmak lazım. Keyifli bir akşam geçirdik. Et on numara beş yıldız. Fileto domuz. Bu akşamki. Bitiremedim ya. Bir taneyi bitiremedim. Ha diyeceksin ki çok mu büyüktü? Evet büyüktü. Ama her zaman bir taneyi bitirirdim. E belki bir ayı fazla kaçırdım, ondan bitiremedim. E, belki başka sebepler vardı. Bitiremedim kardeşim yani.
İnanılmaz güzeldi. Az pişmiş ve her zaman sevdiğim gibi keyifli. Of, on numara beş yıldız. Mangalda yanında işte soğanı, biberi, onlarla beraber. Bunların hiçbirini size gösteremedik yani. Mantarlar içinde gouda peyniriyle inanılmaz lezzetliydi. İnanılmaz lezzetliydi. Ve keyfin en kralını yaptık tabii ki. Biralarımızı tükettik. Sağlık olsun ya. Markette var, gider alırız. elli beş sent. on altı buçuk lira. Benim içtiğim bira. Holstein. Yani keyifli bir akşamı geçirdik. Bir salı akşamı, salı günü. İnanılmaz keyifli geçti Karadağ'da. Bunu belirtmek istedim. İstedim ve belirttim. Yarın çarşamba. Bilmiyorum neler olacak. Zaman gösterecek. Ben kaçarım, sizler hak ettiğinizi yaşamaya devam edersiniz.